Güneş panelleri, güneş ışığının yarı iletkenlerde oluşturduğu elektrik akımını kullanarak elektrik üreten cihazlardır. Güneş panellerinin çalışmasını adım adım şu şekilde açıklayabiliriz. 1. Güneş ışığı PV hücresine çarpar. 2. Işık, hücredeki yarı iletkenlere fotonlara dönüştürülür. 3. Fotonlar, yarı iletkenlerin elektronlarını serbest bırakır. 4. Serbest kalan elektronlar elektriksel bir alan oluşturarak bir elektrik akımına neden olur. 5. Bu şekilde üretilen DC elektrik, inverter adı verilen bir cihazla AC'ye dönüştürülür. Bu şekilde üretilen elektrik akımı doğru akım, DC olarak adlandırılır. DC elektrik, evlerde ve işletmelerde kullanılan alternatif akıma dönüştürülmeden kullanılamaz. Bu nedenle güneş panellerinden elde edilen DC elektrik, inverter adı verilen bir cihazla AC'ye dönüştürülür.